Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce okuma defterlerimi göstereceğim. Okuma kitabımı. Bu aslında sözlük. Bunu sayıyoruz. Böyle içinde sözlük şeyler var, İngilizce sözlük. İlk öncelikle sayayım. Şöyle bekleyin. Bir, bunu da sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, farklı seviyeye geçtik. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane var arkadaşlar. Şimdi ben bunları bir gün bir gün okuyabilirim. Şöyle var. Bunların içinde öyle işte arkadaşlar. Böyle önü böyle, arkası böyle çeşitler var burada. Böyle. Hepsi bende var çeşitlerim. Şöyle. Bir sürü yerler var arkadaşlar. Bir gün şunları okuyacağım ama. <coughs> Ama bugün olmaz. Çünkü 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 zamanım kalmaz. Böyle arkadaşlar. Bu da tamam. Sonra bunda ay durun. Önü böyle, arkası böyle. Böyle bütün seriler var dediğim gibi işte. Arkadaşlar bu arada ben salon, salonda video çekiyorum şu an. Gerçekten. Şöyle var. Bakın durun böyle. Böyle işte. Oy. Şöyle arkadaşlar. Bu kadar. Önü böyle, arkası böyle.
Sonra böyle. Önü böyle, arkası böyle. Böyle arkadaşlar. Oy ne çok mavi varmış arkadaşlar. Mavi. Böyle var arkadaşlar. Böyle önü böyle, arkası böyle göstermiştim herhalde. Son bir tane kaldı. Bunu ben gösterdim mi? Göstermedim. Göstermiştim. Ha, göstermeme gerek yok o yüzden. Şöyle tutayım arkadaşlar ben düzgünce. Tüm sayfaları göstermemiz gerekiyor değil mi? Of. Bir kere yirmi dört yirmi üç dakikalık video çekmiştim. Çantamı değiştirecektim arkadaşlar. Çok uzun sürdü valla. Onu izlerken sıkılabilirsiniz. Başka videoma geçin yani. Böyle ön böyle, arkası böyle. Önü böyle, arkası böyle. Oh. Kapak resmiydi.
Arkası böyle. Böyle böyle böyle. Böyledir. Bu kitaplar bitti. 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 Önü böyle. Ay. Arkası böyle. Önü de böyle. Ben bunu gösterdim ama önü böyle de arkası da böyle. Şimdi sıra bunlara geçti ama ben bunlara göstermedim. Şimdi göstereyim böyle, böyle. İçine direkt şöyle ben geçiyorum arkadaşlar. Ha, geçtim direkt kupa almış gibi. Parti, doğum günü partisi var burada. Bir sürü yerler geçiyorum işte arkadaşlar. Ay, önü böyle, arkası böyle. Böyle var sonra da. Böyle. Önü böyle, arkası böyle. Arkadaşlar bakın bu piknik. Ben bunu yarın okuyacağım. Bekleyin. Evet, geldim arkadaşlar. Böyleydi. Önü böyle, arkası böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı ve hype atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye Somili.